İnsanlar seçim sürecinde biraz bir umutsuzluk meselesiyle karşılaştı. Bundan kaynaklı da sandığa gidip gitmeme tartışmaları sürüyor. Ama bu doğru değil. Yani insanlar muhakkak sandığa gitmelidir. Sandığa giderken aslında kendi en azından görüşünü yansıtmalıdır. Yani bugün burjuvazi, kapitalizm bu kadar zulmettiği bir dönemde, bu kadar gerçekten insanları iliğine kadar sömürdüğü bu dönemde en azından insanlar bir sürece dair ne düşündüğünü söylemelidir. Ben öyle düşünüyorum. Tabii bu meseleler şöyle bir şey değildir. Yani bu seçimlerle bir çok bir kurtuluşun olduğunu söyleyemeyiz. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Ee, şimdi yani seçimler evet kurtuluş değil. Sürece baktığımızda dünyanın birçok yerine böyle aslında. Burada da böyle. Ama şöyle bir şey söz konusu. Yani yirmi yıldan fazladır süreç içerisinde insanların, gençlerin, yani gençlerin yirmi yıldır gözünü açtığında gördüğü bir iktidar, bir yönetim ve bunların gelecekle ilgili kaygı yarattığı, gençlerin eğitiminden bilimine kadar birçok şeyde kaygı yarattığı bir durum söz konusu. Ama bunların değişmesine dair artık insanlarda bir kanı var. Bir tanesi Dersimli. Şimdi bir tane Dersimli olunca Dersimlilerin kendi hemşerisine bakış açısı, Dersimlilerin bir motivasyonu, Dersimlerin bir heyecan olması çok doğal bir şey bu mesela. Yani Türkiye'de herhangi bir şehirli olsa o şehirde bir heyecan olur. Burada da böyle bir şeye heyecan olması çok doğal ve Dersimler herkes süreç içerisinde değişmek değişmesini istiyor ve kendi hemşerisinin gelmesini istiyor. Bu çok doğal bir şey, çok kabul edilir bir şey. Ülke içinde öyle. Yani ekonomik krizin bu kadar gerçekten de insanı zorladığı, işte artık insanlar meyveleri taneyle aldı, sebzeleri taneyle aldı, ekmeği yarı yarıya düşürdü, et ve benzeri hiçbir şeyi artık ayda, iki ayda, üç ayda bir aldığı bir dönemde yani ülkenin geleceğine dair en ufak kaygısı olan insanların bu tür durumlarda değişim ister. Yani gelen kişinin bir kurtarıcı ya da bir şey olarak bakmaz ama bir değişim, bir moral motivasyon ister, bir nefes alma şeyini istiyor. Türkiye böyle bakıyor bu süreçte. Ama bu sandıklara yansıyor mu? Bakıyorsunuz seçimler oluyor, yansıması yok. Yani burada bir yanlış var, bir şey var. Onun için yani e, bana sorarsanız e, gerçekten de tekelleştirilen bir anlayıştan uzaklaştırmak lazım. Yani muhakkak değişim olması lazım. Ben bu, bu meselelerde e, Türkiye halkının, Türkiye halklarının bu değişime ayak uyduracağını düşünenlerdenim. Çok zorluk görmüş bir halka yanına gidip onlarla gözyaşlarına ortak olmak, yüreğiyle ortak olmak, onların yaşadığı, yaşamış olduğu zorluklarla ortak olmak, sonrasında oradan bir şey beklemem gibi bir anlayışım yok benim açıkçası. Sosyalistler, komünistler böyle bir şey düşünmez.
Hepimizin hatası. Yani doğa, doğadaki olaylar olacak, bundan sonra da olmaya devam edecek. Ama ona uygun bilimsel bir çalışma yürütmediğimiz için kendi bize bizden doğan o hatadan kaynaklı insanlar ölüyor. Ee, işte diyelim ki binaların altında kalıyor, enkaz altında kalıyor, yok oluyor, varlıklarını kaybediyorlar, evini kaybediyorlar, en sevdiklerini kaybediyorlar. Bunlara, buralardaki çalışmalardan şunu söyleyeyim size. Hani ya bir çalışma yürüttükten sonra gidip orada bir e, siyasi çalışma yapmadım, yapmam. Hani öyle bir şey de olmadı. E, Ama deminki açıklamam oradaki insanların normal bir yaşam devam eder gibidir. E, Bu kadar kötü bir yönetimin, bu kadar gerçekten e, yani insanların sıkıntı yaşamasına sınır tanımayan, bu kadar baskıda sınır tanımayan bir dönem dönemde doğru karar vermeleri her insanın bir görevi, her insanın bir şeyi. Tabii e, süreç e, hepimizin bir eksikliği söz konusu. Bunu topluma, halka iyi anlatamadık. Eğer iyi anlatmış olsaydık bugün bu süreç yaşanmamış olacaktı. E, deprem bölgesindeki dostlarımız da e, bir tek şey söyleyebilirim. Sandığa gitmelerini istiyoruz. Yani şöyle, e, eğer sizin oy kullanmanızı istemiyorlarsa tam tersi gidip oy kullanın. Sizi kullanmalarına da izin vermeyin. Siz iradenizle, içinizdeki vicdanınızda, yüreğinizdekini hissederek gidip oy kullanın. Bu süreci yaşayan herkes açısından gerçekten de çok büyük bir acı idi. Bu acıya son vermenin yolu yeniden ama yeniden daha iyi, daha bilimsel bir anlayışı örgütlememiz lazım. Önümüzdeki süreçte de bunu yapacağız. Buna dair çalışmalar yürüteceğiz. Ama yirmi sekiz Mayıs'la ilgili ise şeyi, ben oy kullanmalarını gerektiğini, muhakkak bütün olanaklarını zorlamalarını gerektiğini ve değişimden yana tavır koymalarını gerektiğini düşünüyorum. Çağrım da budur. Gelecekte e, halktan gayrı siyaseti yönetenler, e, halka rağmen siyaseti yönetenlere karşı biz sosyalistler, devrimciler e, sokaklarda bunu yeniden tartışacağız, yeniden görüşeceğiz ve önümüzdeki süreci yeniden örgütlemeye çalışacağız. Yeni bir dünya için yeniden örgütlemeler, yeni faaliyetler, yeni çalışmalar önümüze koyacağız. Herkes beklesin diye düşünüyorum.